Yıkılıptır bu cihan, sanma ki bizde düzele. Devleti çarhı deni verdi kamu müptezele. Bu şiiri 18. yüzyılda 3. Mustafa Cihangir mahlasıyla kaleme almıştır. Konumuz kahtırical. 19. yüzyılda Osmanlı'da kullanılmaya başlanan deyim insan kıtlığı anlamına geliyor. Kaht, kıtlık, yokluk, kuraklık anlamlarına gelirken rical ise bildiğiniz üzere eğitimli, yetişmiş insan anlamlarına gelen rücul kelimesinin çoğuludur. Bu deyim Osmanlı'da genellikle siyasi literatürde kullanılıyordu. Devlet yönetiminde muteber, yani kendisine itibar edilen adamların kıtlığı anlamına geliyordu. Bu tıpkı DİYOJEN'İN gündüz vakti elinde fenerle gezmesine benzetiliyor. Bunun hikmetini soranlara DİYOJEN, adam arıyorum adam demiştir. Kahtırical, mevcut iyiler arasında en iyiyi seçmek meselesidir. Devlet yönetiminde en iyi gösterilen halife Hazreti Ömer topladığı ashabına sorar. Rabbimiz duanızı kabul edecek olsaydı İslam'a hizmet etmek için ne dua eder? Allah'tan ne isterdiniz? Ashabtan gelen cevaplar türlü türlü. Bir sandık dolusu altın, sahralar dolusu koyun. Sıra halifeye geldiğinde şöyle cevap verir. Ben Allah'tan Salim, Ebu Ubeyde gibi, Halit gibi adam isterim adam. Bu da gösteriyor ki gerekli olan hazinedeki ekonomik güç değil, onu yöneten, işini bilen adamların varlığıdır. Konumuz kahtıriceldi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.